Avantajlarla dolu yıl sonu fırsatları, yüzleri güldüren ön muhasebe ve e-fatura çözümleriyle şimdi Paraşüt'te. Siz de Paraşüt'ün yıl sonu kampanyasına katılın, aboneliğe ek artı 2 ay ve fatura alım gönderimlerinde kullanabileceğiniz 600 e-kontör hediyesini anında kazanın. On binlerce işletmenin tercihi Paraşüt'e adım atarak gelir gider takibi, stok depo yönetimi, banka entegrasyonu gibi ön muhasebenizi hızlandıracak özellikleri tek uygulamada kullanabilir, web ve mobil uygulaması üzerinden e-fatura düzenleyebilirsiniz. Artı 2 ay ve 600 e-kontör hediyesiyle Paraşüt'e katılmak için paraşüt.com'a girebilir veya açıklamadaki linke tıklayabilirsiniz.
Dzeko'cu musun, En-Nesyri'ci misin?
Böyle saçmalık olur mu ya?
Ama şimdi tribünler ikiye bölünmüş işte.
Böyle saçma soru olur mu arkadaş? İşte bu da Fenerbahçe taraftarının ruh halini yansıtır. Kimisi Dzeko diyor, kimisi de En-Nesyri diyor. Ulan oğlum ikisi de sizin lan. <laughs> İkisi de sizin. Birisi sonradan girsin, biri oynasın. Ne o öbürü atıyor işte. Yoktu, Dzeko atmadı mı ilk golü?
Onunla mı başlarsın, bununla mı başlarsın?
Bir de o var.
Hemen oraya dön.
Bir de o var. Ama şöyle bir durum var kardeşim. Bak, orada bir gerçek futbol analizi bak şöyle yapılır. Ben eğer Dzeko ile bak Fenerbahçe Dzeko ile oynadığı zaman daha çok pas yapıyor. Daha çok pas yapmalı zaten. Tamam mı? Öyle bir oyun oynamalı. Dzeko geliyor, veriyor. Szymański'ye. Bu Başakşehir maçında Oğuz Aydın'ın hemen ikinci yarı bir kaçırdığı gol var biliyorsun değil mi? 6-7 verkaç yaptılar. Üst üste Dzeko'ya ona, o ona, o ona. Döndü, Dzeko çıkardı. Oğuz Aydın ayağını yanlış koydu. Adama çarptı, avuta çıktı. Bunlar çok oluyor Dzeko varken 18 içinde. Böyle bir oyun modeli oynanmalı. Fakat eğer En-Nesyri ile başlıyorsan Fenerbahçe hiç gevezelik etmeden rakip yarı sahada topu kenarlara atıp oradan mancınık gibi içeri orta atacaksın kardeşim. En-Nesyri ile oynuyorsan tamam mı? Bütün oyun planın topu kenarlardan gelip sağ açığınla, sağ bekinle bindirmelerle defansın arkasına sarkıp oradan içeri orta. Kesinlikle orta atacaksın. Orta atmaya dayalı bir oyun oynayacaksın. Rakip yarı sahada baskıyla birlikte.
En-Nesyri'yi besleyeceksin.
Aynen öyle. Bu adam vuracak kardeşim. Ya gol olacak ya oralara bir yere. Orta yapılırken Nesyri'nin yanına da orta saha oyuncuları çoğalacaklar. Anladın mı? Yani vurdu, yanlış vurdu, sana düştü, indirdi. Böyle bir oyun oynamalı Fenerbahçe. Dzeko sahada varken habire kenara alıp orta yapmanın bir alemi yok. Nesyri varken de boyuna gereksiz pas yapıyorlar. Mesela Nesyri ile oynuyor Fenerbahçe takımı. İstanbul'da, Kadıköy'de. Pas yapıyorlar. 10 pas. O ona, o ona. Ya ne pası kardeşim? Kenardan in. Hatta inmeden, sıfıra bile inmeden kaldır orta. İşte Tadic'in attığı orta nerede?
Sıfırdan mı? Yok. 18'in hatta daha önden değil mi? Orta sahanın neredeyse yarısından kaldırdı adam, gelişine vurdu kafayı. Yani bir oyun modeli seçersen santraforunu ona göre belirlersin.
Yani Fenerbahçe için iki farklı oyun oynayabilme gibi bir hak var elinde.
Aynen öyle. Evet.
Kadro buna müsait diyorsun yani.
Tabii ki iki tane farklı oyun oynarsın. Dzeko'yla oynuyorsan pas oyunu oynayacaksın. Kısa verkaçlar, çabuk verkaçlar, bol pas. Nesyri ile oynarsan hiç pas.
En-Nesyri kanat oyunu.
Baskı, top kapma, kenara taşıma, kaliteli orta.
Ortalama.
Kaliteli orta, bu kadar.
Eyüp maçı ile ilgili olarak hocam, şimdi Arda Turan'ın bir de tabii ki kendini gösterdiği bir Galatasaray maçı gerçeği var.
Çok zor. Çok zor maç.
Bir de Fenerbahçe'ye karşı da ispat maçı olabilir. O açıdan da bakmak lazım.
Çok zor maç. Yani bütün ben maçı Arda Turan üzerinden okumam. Antrenör üzerinden hiçbir zaman hiçbir maçı, hiçbir takımı o antrenör üzerinden okumam ben. Bir takımın oyuncu kadrosuna bakarım ben. Oyuncu kalitesine. Seni tehdit edecek kalitede oyuncuları var mı yok mu? Ben ona bakarım.
Peki
Şimdi Adana Demirspor takımının oyuncu kalitesine bakıyorsun. O Adana Demirspor'un hocası kim? İsmini bile bilmezsin. Çünkü artık orada Guardiola da gelse o takım küme düşecek. Belli. Hani Adana Demirspor'la oynarken şey çekmezsin. Ne o? Acaba mı? Ama Eyüpspor'la hocası Arda Turan olsa da, Veli Turan olsa da, hocası kim olursa olsun Eyüpspor'un bu kadrosuyla oynuyorsan dikkat edeceksin kardeşim. Etkili oyuncuları var. Etkili oyuncuları var. Bu liglerde çok iş yapmış. Değil mi? Mehmet Yam'ı, Halil Akbunar'ı. Bu liglere belki insanlar yeni tanımış ama çok çok tedirgin edici bir Ahmet Kutucusu. Her şeye rağmen o Emre Galatasaray'daki çocuk. Değil mi?
Akbaba.
Bunlar iş yapmış oyuncular. Dolayısıyla Eyüpspor'un bir kere kadrosu seni korkutmaya ve sana önlem almayı gerektirecek bir kadro kalitesi var. Hocası kim olursa olsun.
Peki az önce bahsettiğin oyun sisteminden Eyüp'e hangi oyun sistemini daha uygun görürsün?
Hoca karar verecek ne oynamak istiyorsa. Ben rakibimi boğup sağlı sollu ortalarla En-Nesyri'nin hava hakimiyetini kullanacağım diyorsa En-Nesyri ile oynayacak. Hoca karar verecek ona.
İrfan Can Eğribayat büyük bir ihtimalle kalede olacak gibi gözüküyor.
İkisi de oynanabilir. Evet.
Osayi, Djiku, Çağlar, Kostić uygun mudur?
Bravo. Uygun değil. Bence Fenerbahçe'nin şu kadrosundaki hepsi sağlıklı olsa bile stoperlerin ideali budur. Ben zaten söylüyorum. Bana tandemimi sormuşlardı haftalar önce daha. Benim dedim tandemim Çağlar Djiku'dur. Fenerbahçe'nin ideal ikilisi Çağlar Djiku'dur. Çağlar o ara işte formsuz durumu var. Çok önde basmıyor, geri kaçıyor falan filan deniyordu.
Aslında en ideali Becao Djiku diye söyleniyordu.
O ilk geldiği seneydi o Beka, o sakatlıktan sonra eski Beka hiçbir zaman olmadı kardeşim, olmadı. Beka, o geçen seneki ağır sakatlıktan sonra hiçbir zaman eski Beka olmadı.
Toparlanamadı.
Ben onu göz önüne alarak diyorum Djiku ve Çağlar'dır. Çağlar sallandığı için evet, evet, evet,
Osayi, Djiku, Çağlar, Kostić. İdeal savunma hattı. Önlerinde Amrabat, Fred.
Szymański, orta saha üçlüsü.
Szymański, Maximin ve Tadic
Tadic.
ve Dzeko ile başlarsın.
Dzeko. En-Nesyri'ye de başlayabilir. Başlarsam En-Nesyri ile dediğim gibi oynamam lazım. Anladın mı? En-Nesyri ile başlarsam bu takım önde baskı kurup sağdan soldan topu hemen kenarlara taşıyıp yüksek ortalar atacaksın. Ve orada rakip 18'de çoğalacaksın. Dzeko ile oynayacaksan yine baskıyla başlayacaksın ama Brezilya usulü kısa paslar. Fred, Szymański, Dzeko. Dzeko'yu illa bulacaksın bir kere. Paslarla inip artık oradan orta değil, gelip oralardan kısa paslarla kenardan çıkarıp böyle goller atar Fenerbahçe.
Eyüp maçı için en ideal sistem ve kadro budur diyorsun hocam yani. Sana göre.
Başka yok zaten, şey de öyle. Ama İsmail Yüksek niye hiç oyuna girmedi? Mesela ben hala benim kafamda çok soru işareti. Yani ben İsmail Yüksek'in ilk 11 olmasa bile her maçta faydalanması gereken bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Bu kadroda ilk vazgeçeceğin, değiştireceğin oyuncu Maximin mi olur?
Yok, olmaz. Ben Maximin'e karşı olanlara ben karşıyım. Kim Maximin'e karşıysa ben ona karşıyım. Anladın mı? Böyle Maximin gibi oyuncu kaç tane bulursun Türkiye Ligi'nde öyle açık. Ben son yıllarda görmedim bu kadar rahat adam geçen, ekarte eden, çalım yeteneği fazla olan. Çalım atmak iyi bir şeydir ya. Yani oyuncu çalım atıyor ya. 3-4 kişiden kurdu. Çalım atıyor, ne yapıyor? Ne yaptığını anlatırım şimdi. 5 tane maç çıkar ortaya. 5 tane maç kurtarmış. Durup dururken herif. 5 tane maç kurtarmış adam. Onlar unutuluyor.
Ama topu alsın eve götürsün diye kızıyorlar ya artık. Ne topla oynuyor ya, vermiyor pas artık diye.
Vermiyor. Biz hangi açıkları gördük? Konuşma, 100 metreyi 1,5 saatte koşuyor Fenerbahçe kanat oyuncuları yıllardır. 100 metreyi 1,5 saatte koşuyorlar. Anladın mı? Böyle ilk defa ben Fenerbahçe'de o mesafe kat eden, topla topsuz koşu atan oyuncu gördüm. 3 tane top kaptırdı mı bu? Diyorum ya sana. Bak Mbappe'ye, Lamine Yamal'a sallarlar ya. Bir maç kötü oynasın, 2 tane top kaptırsın üst üste Lamine Yamal. Bu bebeği kim getirmiş lan derler.
İrfan Can kenarda oturuyor derler.
Ha, İrfan Can o kenarda otururken bu mu oynar derler. Fenerbahçe seyircisi böyle artık. Fenerbahçe seyircisinin artık top kaptı, bırak şampiyonluğu, top kaptırmaya bile, çalım atarken top kaptırmaya tahammülü bile kalmamış. Kalmamış kardeşim. Belli. Belli. Her şeye bir şey buluyor. Her şeye. Haksız mı? Haklı. Haklı. Bu travma dediğin şey böyle bir şeydir işte.
Hocam bir Levent Mercan diyorsun. Bir de Cenk Tosun diyorsun.
10 yıl
İkisi de kulübede oturup sürekli şans bulamayan iki oyuncu.
kim?
Cenk Tosun sence gerçekten biraz şans bulmayı hak etmiyor mu?
Ya şimdi ya maçın gidişatları çok önemli ya. Yani şimdi işte burada da işte antrenörleri biraz da düşünmek lazım, anlamak lazım. Şimdi kenarda hocasın, Jose Mourinho'sun. Maç oynanıyor.
Sıkıntılı bir maç işte. 1-1'e geldi ya maç. Elinde En-Nesyri var abi yani. Artık maç belli. 10 kişilik Başakşehir 1-1'i de bulmuş. Üçlü stopere döndüler. Genç bir stoper daha aldılar değil mi? Şimdi bu adamlar belli artık orayı kapatacak. Buradaki tek çare hava taarruzu artık. Belli. <laughs> Yani hatta goller Nesyri'nin golü gecikse son 10 dakikaya, son 7 dakikaya uzatmalara doğru 1-1 gidilse maç ne olacaktı biliyorsunuz? Stoperler bile kaldıracak. Artık Türkiye'de dünyada böyledir. Şişir, Premier Ligi seyrediyorsun.
Şişirme.
Maçın son 10 dakikası gole ihtiyacı olan takım habire şişiriyor. Şimdi burada En-Nesyri'yi oynatırsın yani. İkisini birden de koy. Hem En-Nesyri, Dzeko da orada, Cenk Tosun'u da at.
Cenk'i de koy.
Zannediyorlar ki maç öyle bir şey. Onlar orada olur. Onlar orada olursa üçünü çık top rakibe geçince. Bir birlik maçta bir anda 2-1 geriye de düşersin. Onun için bu rizikoludur. Antrenör değilsin. Evde oturuyorsan, sırtında yumurta küfesi yoksa benim gibi. Ben bağırıyorum mesela böyle. Oğlum diyorum maç gidiyor. Çık koşsana, Cenk'i de sok. Nesyri'yi de sok. Hatta onların babası varsa onları da sok. Hepsini sok ailece. Öyle istiyorum ben. Taraftar öyle istiyor. Ama antrenör öyle olur mu kenarda yani adam? Adam 50 tane hesap yapıyor. Eyvah eyvah diyor, bu oldu. Bunu da sokarsam buradan. Bir de gol yersek ulan diyor eyvah geri düşersek hiç kurtarma ümidim yok. 1-1 her an olabilir falan diye bir tercihte bulunuyor. Bu En-Nesyri olmaz da Cenk. Mesela Cenk Tosun'u tercih etseydi bu maçta. Dzeko'nun yanına 1-1 maç Cenk Tosun'u attım. Bu En-Nesyri son haftalarda da eleştiriliyor ya. Dur lan Cenk Tosun'u atayım deseydi. Tamam mı? Emin miyiz Cenk Tosun'un iki tane hemen gol atacağından?
Maçı çevirebileceğini.
Emin misin? He. Emin misin yani? Olursa helal olsun hoca. Olmazsa Allah belanı versin. 24 milyonluk orada En-Nesyri duruyor. Ulan hava topu belli, maç sıkışmış. Havadan en iyi adam orada oynatmadın hoca. Ortalık ayağa kalkar. Yani insanlar zannediyorlar ki böyle, anladın mı? O, bu niye şans bulmuyor? O niye şans bulmuyor? Yani öyle oyuncular değiller abi. Yani öyle bir oyuncu olur söylersin. Mesela ben söylüyorum. Oğuz Aydın oynamazken de söylediğim için çok rahat söylüyorum. Ya bu Oğuz Aydın niye oynamıyor demiyor muyduk buralarda ya? Bu adamı biz Alanya'da seyrettik kardeşim. Bu adam çok süratli, adam geçiyor. Niye bu oyuncu hiç oynamıyor diyorduk. Ama şimdi evet ama Cenk Tosun öyle bir oyuncu değil.
Zaman zaman Levent Mercan'ı hatırlatıyorsun.
Şimdi Cenk Tosun'un son hali ne Edin Dzeko'dan ne En-Nesyri'den önde abi. Açık yani ne ikisinden de önde değil.
Önde değil, kabul etmek lazım. Yani biz Cenk Tosun'u şöyle hayal ediyorsak tamam. Yani Tosun Paşa zamanları hani buradan büyük parayla gitti ya. Cenk Tosun da öyle değil artık yani. Yani Cenk Tosun da öyle değil.
Premier Lig'e gitmiş, hatta Premier'den belki yeni dönmüş bir Cenk Tosun diyorsun.
Ama Cenk Tosun onda bir maça atarsın son 10 dakika kala. Bir golle maç çözmez mi? Çözer. Nitekim Lille maçında direkten döndü.
Direkten dönen top işte.
Ne maçıydı?
O direkten dönmeseydi
Lille mi? Lille maçıydı, evet. Lille maçında değil mi? Orada bir anda işi bitiriyordu neredeyse. Böyle bir oyuncu Cenk Tosun. Ama abi Cenk Tosun'a daha çok şans ver. Tamam da 12-13 kişiyle oynanmıyor ki bu oyun kardeşim. İki tane santraforun var zaten.
Arkadaşlar hepimiz maç anında sesli yorumlarla SPORTZ uygulamasındayız. Eyyam var mı? Kırmızı kart doğru mu? Kim iyi? Kim kötü? Pozisyonlar, goller, oyuncu değişiklikleri. Maçla alakalı ne varsa hepsi sesli yorumlarda Sports'ta. Önder Hoca, Metin Tekin, Abdülkerim Durmaz ve bütün sevdiğiniz vole yorumcuları, Neo yorumcuları hepsi birden Sports'ta. Sen de aşağıdaki linkten hemen SPORTZ uygulamasını indir. Canlı maçları bizimle takip et.